Selcan Taşçı Hamşioğlu, 8 Ekim 2021, Yeniçağ. Erbakan da mı omurgasızdı? AK Parti Genel Başkanı'na göre İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ilkesiz ve omurgasızmış. Neden öyleymiş? Zamanında 28 Şubat kararlarına imza attım, hepsine de gönülden inanıyorum deyip şimdi de başörtüsüne uzanan eli kırarım diyen bendim demesinden dolayı. Sırf bu nedenle insanda ilke ve omurga olmayınca her devirde ne söylemesi gerekiyorsa onu ağzından saçmaktan geri kalmaz dedi Akşener için. Bu durumda 28 Şubat kararlarının imzalandığı MGK'dan sonra kameraların karşısına geçip de duyduğum büyük bir sevinci ifade etmek istiyorum. Milli Güvenlik Kurulu toplantısında saatlerce Türkiye'mizin her türlü meselesini baştan sona gözden geçirdik. Bütün konularda tam bir görüş birliği içinde olduğumuzu gördük. Hükümetiyle, askeriyle, devletin zirvesi birlik ve beraberlik içindedir diyen Erbakan nedir? Onun başörtüsü konusundaki sözlerini yahut mücadelesini de aynı şekilde tutarsız mı buluyorsunuz diye sormak da mümkün ama soruyu güncelleyelim. Madem ki Akşener 28 Şubat döneminde Erbakan'la tavır birliği içinde olduğu için omurgasız, neden AK Parti'yi onunla birlikte kurmaya kalktınız? Neden onu da kurucu olmaya çağırdınız? Yetmedi, neden daha yeni kendisine yerli ve milli övgüleri eşliğinde Cumhur İttifakı'na davet ettiniz? Hem siz hem ortağınız. Bir de HDP vetosu meselesi var. AK Parti Genel Başkanı'na göre Akşener'in başbakanlığa adayım çıkışının sebebi Cumhurbaşkanlığı adaylığının HDP tarafından veto edilmesiymiş. Daha trajikomiği AK Parti medyasının genel başkanlarının Akşener'i muhatap almasını gerekçelendirme şekli. Efendim, kendileri bugüne kadar İYİ Parti'nin AK Parti'ye daha yakın bir yerde pozisyon alabileceğini düşünmüş ama Akşener yakınlaşmak şöyle dursun, arayı daha da açınca artık bu beklentinin bir anlamı kalmamış. Allah yandaş medyaya akıl fikir versin. Ya da bir süre daha vermesin de böyle devam etsinler kendi ithamlarını kendi ağızlarıyla hükümsüzleştirmeye. Bütün bu ifadeler bile yetmez mi İYİ Parti ve yöneticilerine HDP üzerinden atılan iftiraları çürütmeye? İYİ Parti HDP ile yaftalandığı şekilde bir gizli ittifak halindeyse, iddia edildiği gibi kapalı kapılar ardında aralarından su sızmıyorsa neden HDP vetosu gelsin Akşener'e? Neden Cumhurbaşkanlığını asla istemesin HDP'liler? Mantık hatası yok mu? Kullanışlı öforikler. Çoğu firarda, heyulaları aramızda. Öyle anlaşılıyor ki dünyanın öbür ucunda da etmiş olsalar, manalı manasız her kelamlarında bir süre daha anacağız onları. Yetmez ama evet takımından bahsediyorum. Paris'te katıldıkları panelde hiçbir öz eleştiri ve pişmanlık sergilemedikleri gibi bir de o zamanlar öfori içindeydik diye kanma, kandırılma şartları üzerinden meşrulaştırmaya kalkıştılar ya, Türkiye'nin önce paralel bir yapıya, o yapıyla yaşanan iktidar çatışması sonrasında da bugünkü garabet idare tarzına dönüşmesindeki paylarını.
Profesör Doktor Şengül Hablemitoğlu durumu böyle yorumladı. Dangozlar, buradaki herkesten özür diliyorum, biz salağız demek yerine çok öforiktik o zamanlar demişler. Ancak kendilerine koydukları bu afilli tanı onların salaklığını almıyor, bir de terbiyesizliklerini ortalığa saçmışlar. Buralardaki bu şahane özgürleşmeyi de tatmalılardı. Bu arada öfori, psikiyatrik ilaçlar, alkol veya uyuşturucu gibi etkenlerden kaynaklanmıyorsa, Allah muhafaza beyinsel hastalık belirtileri arasında sayılıyor psikiyatride. Bir gün bir yerde bir öforikle karşılaşırsanız bilin de. Köprü. Önce TRT1 ana haber sunucusu Ersoy Dede, ardından da Türkiye yazarı Cem Küçük, ankesörlü aramaya takıldığı iddia edilen İzmir Cumhuriyet Başsavcısının karşı karşıya kaldığı durumu yazdılar. FETÖ ile mücadeleye halel gelmemesi adına savcıya operasyon mu çekiliyor yoksa bunca zamandır savcı mı herkese operasyon çekiyor, bir an önce ortaya çıkarılmasını istiyorlar. 2021'de İzmir gibi 3. büyük ilin başsavcısı bu işlere karıştıysa gidip kendimizi köprüden atalım diye feryat ediyorlar. İlla atacaklarsa teknik olarak ankesör kazası yahut iftirası veya tuzağı diye bir ihtimalin var olup olamayacağını daha önce yüzlerce insan yandım anam diye feryat ederken değil de ancak 3. büyük ilin savcısının başına geldiğinde tartıştıkları için atmalılar kendilerini o köprüden. Sarmal. Madem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Büyükada iskelesindeki tahliye girişiminin polis eliyle engellenmesinden sonra bir vakfın nasıl mahkemelerin Yüce Türk milleti adına verdiği kararlarının üzerinde tutulabildiğini, devletin polisinin nasıl yasaların değil de bir vakfın emrettiği şekilde davranabildiğini, devletin mülki amirinin nasıl hukuk devletine değil de ona rağmen tavır alan bir vakfa kalkan olabildiğini anlamaya, anlamlandırmaya, anlatmaya çalışıyoruz. Gecikmeli ama tam da yerine denk gelen bir kitap tavsiyem var size. Sarmal. Murat Ağırel'in bedelini özgürlüğüyle ödediği bu kitapla ortaya koyduğu ilişkiler, illiyetler bugünlerde rehber değerinde. Selcan Taşçı Hamşioğlu.